Arkadaşlar 27 Eylül 27 Eylül Koleksiyoner Mobilya'nın katkısıyla, Allah razı olsun sevgili Koleksiyoner Mobilya, ilçemizin ve Adana'nın bir numara mobilya mağazası Koleksiyoner Mobilya'nın işletmecisi Gökhan kardeşimiz sağ olsun. Her zaman olduğu gibi katkıda bulundular ve bugün de bizzat kendisi şoförlük yaparak canların yanına beraber gidiyoruz. Menekşe göl kenarında ve de arazide demir köprünün olduğu yerde katkısı olan diğer değerli abimiz Beytullah Özden, Kele Sütçazi'ye Allah razı olsun. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk. Çok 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 teşekkürler ediyorum. İlker Kuyumcu, Salman Balkız, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, değerli abim Bilal Akıllı, Ünüvar Eczanesi Zekeriya Ünüvar ve ismini sayamadığım çok kıymetli abilerim Veysel Köseler. Başta Koleksiyoner Mobilya ilçemizin ve Adana'nın bir numaralı koleksiyoner mobilya tasarımcısı değerli kardeşim Gökhan kardeşim, Allah razı olsun. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Az sonra da çeşitli çeşitli görüntülerle sizlerle birlikte olacağız. Esen kalın. Cumamız mübarek olsun. Allah'a emanet olun değerli can dostlarım. Allah'a emanet olun.